Vermeyeceğim ben onu, vazgeçtim.
Ben de ne güzel örmüşsünüz diyecektim. Neden vazgeçtiniz merak ettim.
Uğursuz bu eller çünkü. Bu ellerden çıkan her şey uğursuz, benim uğursuzluğum. Vermeyeyim, onlara da uğursuzluk getirmesin, gerek yok.
Safiye Hanım, bunları anneniz mi söyledi?
Annem yok. Annem yok burada, ben varım, ben söylüyorum.
Sanki kendinize yine haksızlık...
Ben öldürdüm.